Burada dün çok önemli iki açıklama yapıldı. Bir İlham Ahmet tarafından. Yani bir Zoom üzerinden bir basın toplantısı yaptı. Bir de akşam gece vakti Ronahi TV'ye Mazlum Abdi konuştu. İlham Ahmet toplantıda girişte şöyle bir cümle kurarak başladı toplantıya. Okumak istiyorum. Diyor ki, bugün bir anlaşma ilan edildi. Bu anlaşma ilk etapta kanın durması için Kürt soykırımının önünü almak için imzalandı diyor. Ateşkes imza edilmeseydi bir soykırım olacaktı diyor yani. Dolayısıyla büyük bir tehdit altında imzaladıkları söylenebilir herhalde bunu. Sizin kanaatiniz ne bu konuda?
Tehdit tabii ki var. Yani şu anda hala Kobani'nin etrafında o merkez, o geçici hükümete bağlı var. Şu anda o yüzden tehdit tabii ki bu reel bir tehlikeydi. Şimdi bunları değerlendirirken o yüzden dedim soğukkanlı olmamız lazım. Bizim grup işte kahramanca insan kendini bu işte feda etti diye övünecek durumda değiliz herhalde. Artık bu durumların geçmesi lazım. Her türlü yapılan fedakarlığın somut bir karşılığı olması lazım. O yüzden de ben açıklamayı çok doğru buluyorum. Rasyonel bir çözüm bulmak istiyor oradaki yöneticiler. Bu rasyonel çözümlerde de süreç içerisinde bazı adımlar kitlelerin hoşuna gitmeyebilir. Çünkü kitleler daha böyle sansasyonel başarıları talep ediyor. Haklıdır da, bir şey demiyorum ama dediğim gibi bunları yaparken daha sağlıklı düşünmekte fayda var. Gerçekten de ben böyle bir tehlike bekliyordum. Yani orada bir soykırıma varabilecek. Çünkü biliyorsunuz özellikle Kobani'nin korunması uzak olduğu için arada da insanlar bu mesafeleri falan biraz göz önüne bulundursunlar. Arada bir sürü Kürt köy, Araplar yerleştirilmiş falan. Zor bir coğrafya oldu. Öyle dönüştürüldü yani zor bir coğrafya korunması açısından. O yüzden böyle her şeyi işte silahla çözmek gibi bir yaklaşım oldukça tehlikeli olurdu. Kaldı ki şu anda işte oradaki mesela işler karıştığı zaman biz Türkiye'nin nasıl bir tavır alacağını da öngöremiyoruz. İşi bu raddeye getirmeden bir şekilde bütün tarafların hassasiyetleri öyle ya da böyle göz önünde tutularak bir çözüm bulunması bence en doğru olandı ve ben o açıklamayı o yüzden doğru buluyorum. Bir katliam olabilir miydi? Olabilirdi çünkü bu karşıdaki güçlerin böyle katliam geleneğini biz özellikle de Kürtler son yıllarda IŞİD döneminden itibaren defalarca kendi üzerlerinde maalesef hissettiler. Bunu tekrar edecek bir siyaset yürütselerdi şu anda orada bu işi yöneten yöneticiler bence çok daha büyük bir hata yapmış olurlardı. O yüzden ben açıklamayı rasyonel ve mantıklı buluyorum.
Yani şey de var mesela, özellikle basın üzerinden yürütülen Kürt karşıtı kampanyaya baktığımızda Türkiye'de, Suriye'de ve genel olarak Arap coğrafyasında, Arap basınına baktığımızda yaygın bir şekilde bir Kürt karşıtlığı ve adeta Kürtlerin bu coğrafyada sorun olarak gösterilmesi gibi bir durum oldu. Geçenlerde Doğu Ergil Hoca ile bir program yaptığımızda kendisi bunu insanlık dışılaştırma, Kürtlerin Türkiye'de insanlık dışılaştırılması olarak ifade etti. Aslında savaş süreçlerinde soykırımlar, etnik temizlikler yapılırken en önemli uygulamalardan birisi, en önemli yöntemlerden birisi bu dehumanize etme meselesi ki Kürtler de bu manada ciddi bir hedef haline getirilmiş gibi hissettim ben de. Dolayısıyla bu tehlikenin çok daha güçlü bir şekilde Rojavalı yetkililer tarafından dile getirilmesinin önemli olduğunu ve altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Bu manada benim kanaatim de bu yönde. Şimdi buradan İlham Ahmet'in konuşmasında bir şey daha var. Özellikle Amerika'ya dair bir değerlendirmesi var. Onu konuşalım istiyorum. Şöyle diyor, ABD'nin rolüne gelince ilk başlarda istenen rolünü oynadığı söylenemez. Olumsuz bir roldü. DSG'nin rolü bitti şeklindeki açıklamaları gidişata zarar verdi. Ama Graham gibi isimler yine de ayakta oldular. Biz bunu önemli görüyoruz. Bundan sonra da ayakta olmalılar. Suriye'deki krizden ABD birinci derecede sorumlu, adil bir rol üstlenmesi gerekiyor. Çok renkli bir Suriye için hükümetin yerine getirmesi gerekenlerden biri de halkların farklılıklarının korunmasıdır. Burada da ABD'nin rol üstlenmesi gerekiyor. Şimdiye kadarki tutumlarını gözden geçirmeleri beklenir. ABD'ye yönelik bu eleştiri ve değerlendirmeleri nasıl değerlendiriyorsun? ABD'nin bu süreçteki rolü neydi? En son ateşkes de dahil.
Tabii hatta Türkiye'de de belki böyle bir durum yaşanıyor ama Türkiye'deki şartlar şu anda ABD'deki kadar gün yüzünde değil. Şunu söylemek istiyorum. ABD'de biliyorsunuz denge fren sistemi olan kendine has bir yapısı var. Ve ABD'nin içindeki değişik güçler değişik görüşlerde olabiliyor. Bunların konjüktürel etkileri bir yana, sonuçta stratejik olarak ABD'nin genel siyaseti değişmiyor. Bu böyle bir durum var. Bu süreçte biz bu Tom Barrack'ın bu işi götüren ABD adına kişi olarak dalgalanmalarına, açıklamalarından ve eylemlerinden süreç içinde çok defa şahit olduk. Kaldı ki bir takım haberlere göre kendisiyle ilgili bir takım soruşturmaların başlaması da söz konusu. İşte Tom Barrack'ın yaptığı Attığı adımların ve söylemlerin ABD'nin genel çıkarlarıyla uyuşmadığına dair ve bunun nedenlerine dair kendisiyle ilgili bir soruşturmadan bahsediliyor olabilir diye bilemiyorum nasıl gelişecek. Sorun o değil. Sorun bizim kendimizin görebileceği bir takım onun sözleri ve eylemleri, birbiriyle çok çelişkili olan sözleri ve eylemleri. Yani bir dediği bir dediğini tutmuyor. En son örneğin işte bir hafta evvel dedi ki oradaki şeyleri, bu IŞİD tutuklularını Şara hükümeti kontrol edip tutukluluk hallerini devam ettirecek kapasiteye sahiptir dedi. 2 gün sonra yok, bu böyle bir durum yok, biz bunları Irak'a göndereceğiz dedi. Gelinen noktada yine oradaki Kürtler var olan yerlerde onların işte güvenliğini sağlayacak. Oradan çıkmasınlar, kaçmasınlar diye. Şimdi mesela bu en basit, en gözle görünen bir çelişki. Geldiğinden beri bir Sykes-Picot süreci bitmiştir diyor. Ondan sonra bir herkes haklarını almalıdır diyor. Ondan sonra işte yekpare olmalıdır diyor. Ya bir dediği bir dediğini tutmuyor. Şimdi böyle bir insanın tabii ABD adına orada siyaset yapması ABD'nin hem imajını hem de stratejik oradaki çıkarlarını tehlikeye sokan bir mahiyete geldiğinde ABD içerisindeki bir takım güçler, güç odakları da harekete geçiyor. Bu ABD sisteminde doğal bir şey. Şimdi bundan sonra hangi fikrin, hangi gücün ve akımın dominant olacağı önemli. Yani ABD siyasetinde. Burada bizim anlamamız gereken şu: ABD ne Suriye, Orta Doğu ve Suriye siyasetini belirlerken tabii ki Kürtleri ana eksene koyarak belirlemiyor bunu. Sadece Kürtlere kendi açısından bir rol biçiyor. Bu rol önemlidir ama Kürt siyaseti bu rolün önemini büyüterek daha ciddi hatalar yapacak adımlar atmamalı. Yani burada Kürt diplomasisinin, Kürt siyasetinin rasyonel düşünme ve zamanında şey yapma, karar alma ve uygulama yeteneği çok önemli. İş işten geçtikten sonra değil, yani hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan Ahmet Kaya söylüyor ya, yani bunun olmaması önemli. Bu kadar dersten sonra, bu kadar tarihide yaşananlardan sonra Kürtlerin dönüp dolaşıp ya ABD hata yaptı, ya Rusya hata yaptı, ya Türkiye böyle yaptı demesi abesle iştigal bir şey. Yani insanın burasına geliyor ya yapar iyi yapmışlar diyesi haşa, yani o noktaya getiriyor. Yani tabii ki öyle değil de şunu söylemek istiyorum. Yani yıllardır bu işin içinde, bu coğrafyada değişik denemelere maruz kalmış bir Kürt aklından, Kürt siyasi aklından bahsetmemiz gerekirken hala bir takım böyle ilkel eleştirilerle bölgedeki etkin güçlere yaklaşım bizim için bir sonuç vermiyor ki Rojava'da son bir ayda yapılanlar aslında bu şekilde çok ders verici ve doğruydu. Böyle yapmadılar.
Yani bir işte ABD bize şöyle yaptı, o kötüdür, bu iyidir, böyle bir şey yapmadılar. Çok ciddi, rasyonel, stratejik soğukkanlılıkla bir süreç yürüttüler. İşte bence belki de Kürt siyasi tarihinde, Kürt diplomasi tarihinde en güzel örnek şu son yaşanan bir ayda oradaki yöneticilerin yürüttüğü siyasettir. Bu siyaseti hem Kürtler kendi arasında başarıyla yürütmüşlerdir, hem de bütün sorunlara rağmen Şara'yla, hem de etkin ve belirleyici dış güçlerle bunun başında ABD geliyor. Eğer orada ilk baştan itibaren böylece dışlayıcı bir söylem geliştirseydi, itici bir söylem, yapıcı olmayan bir hareket tarzı geliştirilseydi, bugün belki İlham Ahmet'in biraz evvel söylediğiniz tehlikeyi karşımızda bulabilirdik. O yüzden bence diplomatik açıdan süreç gayet doğru ve mantıklı yönetildi. ABD içerisindeki değişik değişik güç odakları da Kürtlerin bu durumunu gördü. Yani gördü, baktı ki içeride hala çalışılabilecek, hala ileride ABD siyasetinin bölgedeki çıkarlarıyla kendi çıkarlarını koruyarak iletişim halinde olabilecek bir akıl oluşmuş. Bu önemliydi. Bence de bundan sonra böylesi rasyonel bir yaklaşımın önünde hiçbir güç duramaz. ABD'nin temsilcisi de duramaz. Ve Türkiye de bundan bence kendince bir takım dersler çıkarttı. Bu Türkiye açısından da, Türkiye'nin Kürtlerle olan bölgedeki ilişkileri açısından da yeni bir sürecin önünü açıyor. Yani Kürtlerin Orta Doğu'daki konumunu Türkiye artık çok edilgen bir konum olarak algılamaktan vazgeçebilir. Tabii ki Türkiye'nin hassasiyetlerinin dikkate alınması, Türkiye'nin bölgedeki gücünün dikkate alınması Kürtler açısından, yani Suriye'deki, Irak'taki Kürtler açısından çok önemli bir durumdur. Yani bunu bir şekilde her zaman yönetmek lazım, her zaman iletişim kanallarının açık tutulması lazım. Türkiye ile bir şekilde anlaşmak lazım ki süreç daha sağlıklı ve daha güvenli bir şekilde yürüsün. Ama bunu yaparken de tabii daha çok top Türkiye'de. Yani Türkiye bu konuda gereken adımları atmıyor şu ana kadar. Yalnız ABD'nin bu son zamanlardaki tutumu, Fransa'nın son zamanlardaki tutumu ve Türkiye'nin kamuoyunda Kürtlerin son zamanlardaki tutumu, hatta ve hatta Türkiye kamuoyunda her ne kadar bu bir kutuplaşma olsa da ama örneğin işte Özgür Bey gibi değişik siyasilerden gelen yaklaşımlar, bütün bunlar üst üste koyulduğunda belki Türkiye'yi de artık yaklaşımında bir değişime zorlayabilir diye düşünüyorum.